Saçma sapan iş. Güzellikle geliyorum. Tatlı dille diyorum ki ben seninle ticaret yapmayacağım kardeşim diyorum. Sen niye o zaman benim <laughs> itibarımı düşürüyorsun ya?
We shall continue
Doğrudan savaş açabilirim. Yani bunu yapabilirim.
Yeah.
Yapmıyorum ama. Gelip prensinden diyorum ki prensine.
At your service. An order, mein Kaiser.
Prens kardeş bak. Ticaret yapmayacağız bundan sonra. <laughs> Vay arkadaş ya. Çıldırtmayın lan beni.
God's greetings at your service.
Papa. Paramız da yok ki sana verelim. Neyse şu anda İspanya buradan çıkamayacağı için buradaki çocuklar da umarım rebel olmaz. Önünü kestik. Şuraya ben filoyu alayım.
Course plotted.
Saçma sapan iş ya. Hayır sen benim vazalım olmuşsun. Beni tutmak zorundasın. Ben senin koruyucunum. Protektörünüm ben senin. Sen beni tutmak zorundasın kardeşim. Venedik'i nasıl tutarsın ya? Aptal mısın sen ya? Bak sinirlendim yine ya.